Hepinize ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle kuzenimle PUBG videosu çekeceğiz.
Ver.
Adı zaten Roblox videosu çekmiştik değil mi Poyraz?
Evet. Onu
Evet hocam. Ay, evet. Biraz da oynayacağız işte. Poyraz bu X işte bu X X C J M.
Ömer, ben de sen çıplak görünüyor. Ömer abi, ben de sen çıplak görünüyor.
Neyse boşver, öyle oyun bug'ıdır o. Ta arkadaşlar. Evet. İşte ben buyum. Gördüğünüz gibi bu da Poyraz. Oğlum neden böyle hepsi aldım? Bu da 14 level. Ben 30 level'ım. İşte bugün oynayacağız arkadaşlar. Değil mi Poyraz?
Evet, evet. İnceledik PUBG'yi arkadaşlar.
Evet, yeni mod gelmiş ama buna girilmiyor.
Evet yok.
Neyse arkadaşlar. İşte böyle oynayacağız. İşte kuzenimle oynamak istedim. Yani uzun...
Ömer beni çağırdı.
Evet. Ya yani çağırmadım da kendisi gel. Hadi Poyraz artık. Başladın mı?
Ömer sen başla.
Tamam, ben başlayayım. Evet.
Ömer.
Allah'ım bana inşallah kazanırım.
İnşallah kazanırız.
Hadi açılsan oğlum.
PUBG.
Evet arkadaşlar. Açılmıyor. Arkadaşlar açılmıyor ya.
Ömer senin PUBG muhayır.
Poyraz sende şey yok mu ya? Bu giremiyor moda, ben girebiliyorum. Ya da ağır silah makinesine girmiyorum.
Sen beni yönlendiriyorsun Ömer.
Ben seni doğru da.
Sen kaptansın oyunda.
Durun hoca arkadaşlar.
Oyunda kaptan sensin Ömer.
Oğlum ben buna girmeyeceğim ya. Ah eğlence ya. Şuna gireceğim ben sadece. Poyraz sen de bu mod açık mı? Keşke bir açık olabilse. Arkadaşlar inşallah benim sesim geliyordur.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ben de hazırım.
Ömer seninki boka gibi.
Lan sus, öyle bir şey yok. Sen de haritaları yüklemiyorsun neyse. Hadi hazır mısın arkadaşlar?
Hazırım kanki.
<laughs> Neyse bir problemlik vardı arkadaşlar. İşte oynarız. Tamam arkadaşlar sus ya, Poyraz daha düzgün bir oynuyoruz ya.
Tamam.
Tamam. İşte arkadaşlar siz de oynuyorsanız arkadaş.
Kanalımıza abone olun.
Evet Poyraz, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bu kaç like atsınlar bu videoya?
5 100 like.
Evet arkadaşlar 100 like atmayı unutmayın. Ama hiç kimse like atmıyor zaten. Ama yine de atın siz. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Ömer neredesin?
Neredesin oğlum? Evet arkadaşlar.
Sen misin?
Sen misin lan? Tipim belli değil zaten.
O benim değil.
Oğlum kaç numarasın?
Benim boş örtüm mü? Ömer.
2.
Neyse arkadaşlar ona bakma.
Ömer.
Boş ver boş ver.
Nasıl çıkıyor?
O saçma. Oğlum neredesin lan?
Ömer ben 5 şortum var.
Yoksun.
Bak ben buyum.
Oğlum onu biliyorum, ben sana aldım o işte arkadaşlar.
Aa, aynı uçaktayız.
Neyse sen benimle mi atlıyorsun ya?
Evet.
Evet ikisi de benimle. Oğlum o çocuğa hiç boka bakma.
Onu da artık.
Ben o çocuğu sevmiyorum. Tipinden mi?
Çünkü ben abi.
Ben atlayınca sen de atlıyorsun.
Ömer sen beni.
Şimdi biz mum... Arkadaşlar ben kafadan sonra atlıyorum.
Ömer burası sevmiyor. Abi çekiyor.
Hazır mısın?
Ömer bana istek atıyorlar.
Kabul etme.
Etmiyor zaten.
Nereye atlayalım? Poyraz doğru düzgün bir yere atlayalım ya. Haydi bismillah. Benle mi atlıyorsun?
Evet.
Tamam. Şuraya atlayalım Poyraz.
Sen de.
Sen de atlayacaksın. Atladım. Arkadaşlar bak Poyraz benim yanımda. Poyraz ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar.
Azrail bu çocuk yemin ederim. Vay ya. Evet arkadaşlar uzun zamandır hiç PUBG videosu çekmemiştim.
Evet.
Siz de istersiniz diye çekmek istedim arkadaşlar.
Ben de çekmedik hiç.
Evet Roblox videosu çekmiştik arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın bu arada. Hadi bu video uzun sürecek arkadaşlar. Değil mi? Poyraz?
Evet.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın yine diyorum.
Evet arkadaşlar unutmayın.
Onu.
Poyraz hangisine gireceksin? Benim girdiğime girme. Şu eve gir istersen. Ya da benim girdiğime girebilirsin ya da girme. İstemiyorum.
Ben bir tane büyük eve gidiyorum.
Hangi büyük? Oy taramalı. Çok iyi.
Otomatik koşuyor.
Arkadaşlar bu arada bana yeni silah çıktı. Ay bu yeni çanta çıktı. Çok güzel değil mi?
Ben daha ev bulamadım Ömer, beni bekle.
Oğlum dur ben seni koruyayım istersen. Çünkü sen çok dikkatsiz.
Gel o zaman. Ben buradayım, ben buradayım Ömer.
Anası sen nasıl musun?
Aa, Ömer neredesin?
Poyraz bana yardım et, öldüm.
Ömer buradayım. Bende silah yok.
Hı.
Ömer gel.
Poyraz tamam bekle beni. Dur adamlar çok.
Ömer yanıma gel. Ömer burada silah sesleri geliyor.
Neredesin? Hangi yerdesin?
Buradayım, buradayım Ömer.
Poyraz oğlum dur lan. Arkadaşlar şu an çok karıştı herler.
Ömer ben buradayım Ömer.
Tamam saklan orada. Geliyorum dur arkadaşlar. Poyraz çok zor durumda. Çok uzaklardan ses.
2, 2.
Biliyorum zaten ikiyi gördük. Arkadaşlar. Evet. Orada arkadaşlar hiç bakmıyorsunuz ama neyse. Hadi gel. Gel gel hadi silah bulalım sana.
Tamam.
Şu eve girsen çok iyi olur ya. Bu evde olabilir. Bak benim en iyi silahım var. Çok iyi.
Ay pardon pardon, özür dilerim özür dilerim Allah. Adamlar geliyor arkadaşlar. Ha, şunları alayım. İyi, iyi istek. Yakıtımız biter ne? Neyse boş ver, alırım ya. Poyraz büyük çanta buldum mu? Bana yer sığmayacak çünkü.
O bende can şeyi var Ömer.
Tamam, bana can verirsin canım bittiği zaman adamlarla savaştığımız. Gelecek misin? Hadi gel.
Ömer ben silah bulamadım daha.
Aa bak burada silah var, hazır bir şeyler var.
Ne?
Uzi var benim bak. Gel gel aşağı gelsene aşağı, Allah belanı ver.
Ömer sen getir ya. Sen getir beni.
Arkadaşlar durun ya. Daha bilmiyor PUBG 14 level nasıl olduysa benim sayemde oldu.
Evet olduk.
Evet. Aa bak Uzi Uzi al sana bedava Uzi. Neyse arkadaşlar, arkadaş bir yanlışlığa uğramış. Oh al al steak topla. Steak ne demek?
Aa bir tane de tabanca çıktı.
Bak benim şeyim boyalı bak. Boyalı değil mi? Yeni çıktı bana. Neyse bir ay falan oldu neyse yeni.
Ömer sen yok. Sen bari.
Yukarıda güzel bir şey bulabildin mi? Benim ihtiyacım var da.
Sen bulamadım.
Neyse boş ver, benim ihtiyacım. Gelecek misin abi? Hey maşallah.
Ömer nerede?
Al lan Uzi ya Uzi. Aa bak şu evde de olabilir. Hiç kimse girmiyor lan.
Ben buraya girdim Ömer. Hiçbir şey yoktu orada.
Ha, hani hiçbir şey yoktu? He?
Aldım. Ben buraya.
Dur dur bak burada bıçak var. Tak. Al al bak burada taramalı vurdum gel.
Nerede?
Bak çıkart lan şeyini.
Hiç.
Oğlum iki tane Uzi'yle durma ölürsün. İyi dur dur. İyi güzel taramalı al. Sen kafalı kalacaksın mısın? Benim var. Al. Oğlum öleceksin gel gel.
Aldım aldım.
Oğlum senin neden boyalı değil kafan? Ha diğer hesabında. Ya video çekiyorum anne. Evet. Gel Poyraz. Gelecek misin? Bu sefer adam... Oğlum biz ortadaymışız zaten.
Evet.
Al lan silahını ölürsün falan.
Ben almıyorum silah.
Ölürsün ama.
Neyse bir şey olmaz Ömer.
Hadi gidelim. Kafasına tak. Gel biraz dolaşalım buralarda. Ya da adam varsa gebertelim değil mi?
Ömer ben adam silliği. Ömer. Adam silliğini alıyor musun? Ömer neredesin? Nerede?
Gel kanki.
Kanka.
Gel şuralara bir sığınayalım adam. Biz zaten orta kısmındayız.
Silah. Silah.
64 kişi kalmış. İyi. Poyraz silahını al istersen.
Ömer neredesin?
Buradayım lan.
Ömer götür, ben kayboldum.
Oğlum aptal.
Ömer silah sesleri geliyor burada.
<laughs> Bak buradayım oğlum.
<laughs> Ömer neresi bir kayboluyor?
Ay gel oğlum, bak buradayım lan, gel gel.
Ömer görüyorum tamam.
Arkadaşlar bir tane işte böyle PUBG halimiz böyle. Ne yapalım değil mi?
Ömer kaç. Kaç korudum. Kaç oğlum.
Buralarda adam olabilir, dikkat et. Bombayı salıyorum Poyraz.
Sal Ömer.
Adam gelsin diye bunları gebertiriz biz ya.
Biraz biraz.
Dikkat et, yakına attım lan ben.
Bombayı
Saklan saklan saklan.
saklandım Ömer.
İş. Arkadaşlar. Aha. Nerede acaba? Adamlar gelsin diye arkadaşlar öldürelim oğlum, hiç kimse yok ya.
Evet.
59 kişi kalmış.
9 kişi de ya.
Nasıl? 2 dakikada taradım o arkadaşlar. Aa, adamın günü.
Nerede?
Canavar silahı arkadaşlar bu. İkileş iyi. Adam var mı?
Yok Ömer.
Oğlum çok yakından geldi lan. Ben sesi kıstım arkadaşlar düz. Oğlum adamlar duysun lan, neredesin?
Ömer adam gitti.
Oğlum lan çok kişi. Ulan yardım et lan bana. Dikkatli ol, adamlar olabilir. Oğlum 3. seviye kask var lan.
Ben senin kaskını sevdim. Ben senin kaskını taktım. Oo, adamda parçası var.
Ne paçkası? Oğlum sen nereden biliyorsun lan? Muammer'de sen oyunu bilmiyordun. Paçka ne ya?
Adamı ben de vurdum adamı, biliyor musun Ömer?
Adamdan. Uy, adam şeye girmiş lan, loot.
Ben sana bakıyorum. Ömer burada bir tane zırh buldum.
Diğer adam lootlayamamış ya. Ben sana diyeyim çok kötü öldü.
Lan neredesin?
Buradayım lan, canavar silahım var, hayırdır?
Kayboldum. Dur. Uyu.
Bu lazım olunca bu çok iyi.
Ömer şu biz gidelim mi? Atlayalım mı?
Evet artık.
Atlayalım.
Dur dur.
Ben de atlayalım.
Şu uzaklarda şu köprüye baskın yapmışlardır değil mi?
Evet koş.
Bu arada araba buldum, girmeyelim bence, ölürüz lastiği patladı. Ha, dur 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 lastiği.
Ne dur.
Sıkma. Sakın sıkma.
Ben zaten silahımı çıkarmadım.
Şu adamları biz öldürürüz, geç. Gel. Gel gel, bunlar çok kolay. Nerede lan adamlar? İyi, bunlar ölür zaten.
Biz bunları öldü. Bunların lastiğini patlat. Sen taramalıyı al.
Taramalım yok. Ne?
Silahını al.
Silah sesi diyorum.
Gel gel gel. Gel gel, çok kolay ölürler bunlar, gel. Gel gel, geliyor musun? Arkadaşlar şu an çok güzel bir yerdeyiz.
Bizi bulamazlar.
Yani kozmik karınca gibiyiz. Arkadaşlar.
Ömer senin popon var.
Yürü git.
Ömer senin poponu görüyorum.
Oğlum saldır lan, saldır.
Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Canım az. Canım az. Ömer canım azalıyor. Ömer canım azalıyor.
Tamam sus.
İç Ömer şunu içir bana. Ömer içirsene şunu.
Kaç kaç, tamam dur ne olur kaç kaç.
Şunu içir bana. Ömer, Ömer öleceğim.
Kaç.
Yap beni. Ömer öleceğim.
Tamam.
Öleceğim Ömer.
Tamam. Bak seni seviyorum. İyi, bu çok kötü oluyor ama. Gel gel, canımızı yenileyelim. Arkadaşlar senin canın az mı? Sana güzel bir şey vereyim.
Evet.
Kaç tane? Çok canım çok az.
Evet çok.
Al sana bir tane verdim. Al al. Al doldur.
Doldur.
Var mı diye bir bakayım.
Tane.
Arkadaşlar ben aslında proyum. Ya oğlum bu çok iyi he. Canın doldu mu kanki?
Kanki doldu. Ömer biz böyle yapalım. Tamam mı?
Ama işte sen tarayamadın oğlum ya.
Ben adamı görmedim.
Arkadaşlar doğru düzgün tarayamadı Poyraz. Oğlum sen, ben sana dedim.
Ömer öyle bir ses çıktı ki bir anda adamı görmedim. Adam.
Ben sana dedim tara dedim oğlum. Al silahını dedim o kadar.
Ömer adamı gördüm de aldım sıkamadım.
Anasını sikeyim, anasını amına koy. Anasını amına koy.
Ömer öleceğim yine. Ömer yine canım azaldı. Ömer kurtar beni.
Tamam. Oğlum bu sefer seni kurtaramadım. Neyse öldüm Poyraz.
Ben de öldüm.
Neyse arkadaşlar canım sağ olsun.
Biz ikimiz öldük.
Evet arkadaşlar.
Ömer nereye basıyoruz?
He?
Ömer nereye basıyoruz? Bana bastı. Baskısı bebeğim.
Devam et Avaz. Sen de yapabildiğin kadarını yaptın arkadaşlar. Yani ben bu kadardım arkadaşlar. Ben bu kadar iyiyim. Ancak değil mi Poyraz?
Hı hı.
Yapabildiğimiz kadarını yaptık. Allah ne verdiyse. Yani sizi seviyorum. Poyraz da sizi seviyor arkadaşlar. Yani bu kadar sizi sevdiğim için görüşürüz arkadaşlar. Bir dahakinde PUBG videosunda efsane şeyler yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz.